Melek'in katil zanlısı kardeşi, gerçek katil azmettirici Orhan. Diyarbakır'da, ablası Melek Aslan'ı, yirmi dört, öldürmekten yargılanan Mustafa Aslan, yirmi iki, savunmasında kendisiyle birlikte müebbet hapis cezası istemiyle dava açılan Orhan Vatansever'i suçlayarak, "Ablamı öldürdüğüm için pişmanım ve bu cinayetin gerçek katili Orhan'dır," diyerek kendisini savundu. Duruşma, delillerin tam olarak toplanmamış nedeniyle sanıkların tutukluluk hallerinin devamına ve yargılanmanın yedi Temmuz gününe bırakılmasına karar verdi. Olay, geçtiğimiz yıl yirmi bir Ekim'de Diyarbakır'ın Merkez Yenişehir ilçesindeki Sanat Sokağı girişinde meydana gelmişti. Adıyaman'da yaşayan Mustafa Aslan, bir süredir eve gelmeyen ablası Melek Aslan ile buluşmak için Diyarbakır'a geldi. Sanat Sokağı'nda buluşan iki kardeş arasında, Melek'in eski sevgilisi Orhan Vatansever'in fuhuş ve dolandırıcılık suçlamaları nedeniyle tartışma çıktı. Mustafa Aslan, yanında getirdiği tabanca ile ablasına dört el ateş etti. Melek Aslan, olay yerinde hayatını kaybederken, Mustafa Aslan ise polis ekiplerince gözaltına alındı. Emniyetteki sorgusunun ardından Mustafa Aslan, sevk edildiği adliyedeki mahkemede tutuklandı. Orhan Vatansever cinayetin azmettiricisi olarak tutuklandı. Melek'in öldürülmesiyle ilgili Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında Melek'in eski sevgili Orhan Vatansever, Sakarya'da gözaltına alınarak, ifadesi alınmak üzere Diyarbakır'a getirildi. Vatansever, emniyetteki sorgusunun ardından sevk edildiği adliyedeki mahkemede, Melek Aslan cinayetinin azmettiricisi olduğu suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine konuldu. Davanın ikinci duruşması görüldü. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede sanık Mustafa Aslan, kardeşi kasten öldürme ve Orhan Vatansever ise özel hayata ilişkin görüntü ve sesleri ifşa etme, kardeşi kasten öldürmeye azmettirme suçlamalarıyla müebbet hapis cezası talebiyle yargılandıkları davanın iki N C I duruşması dün görüldü. Diyarbakır bir İnci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya Mustafa Aslan ve Orhan Vatansever, tutuklu bulundukları cezaevinde ses ve görüntü bilişim sistemi S E G B İ S ile bağlandı. Duruşmada, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ve sanıkların avukatları hazır bulundu. Avukatının ardından söz alan sanık Mustafa Aslan, ablasını öldürme olayının gerçek katilinin Orhan Vatansever olduğunu öne sürerek, "Bu cinayetin gerçek katili Orhan'dır. Ben ne yapacağımı bilmiyordum. Pişmanım, tahliyemi istiyorum," dedi. Duruşma sırasında Orhan Vatansever ise suçlamaları kabul etmeyerek tahliye olmak için talepte bulundu. Mahkeme heyeti, savcı, avukat ve sanıkların beyanının ardından duruşmaya ara verdi. Aranın ardından heyet, sanık Mustafa Aslan ve Orhan Vatansever'in üzerine atılı suçun vasıf ve mahiyeti, kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren somut delillerin bulunması, mevcut delil durumu, Facebook'a yazılan müzakerenin henüz cevabının dönülmemiş olması, delillerin tam olarak toplanmamış nedeniyle tutukluluk hallerinin devamına ve yargılanmanın yedi Temmuz gününe bırakılmasına karar verdi.